Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında yapımına başlanan Selçuklu ilçesi Selahattin Eyyubi mahallesindeki Huzur Camii'nin inşaatı koronavirüs tedbirleri kapsamında yarım kaldı.
Yapılacak işimiz çok. Tabii koronavirüs ortaya girince hiçbir ödemeleri yapamaz olduk. İçeride ustalarımız çalışıyor, yapılacak işimiz çok. İki tane minaremiz var yapılacak. Yani sıkıntılarımız büyümeye başladı. Tabii borçlandık. Bu borçları ödeyemedik. Koronavirüsünden önce bir tabii günde ne olsa 500-600 lira, 1000 lira geliyordu. 50 lira, 100 lira. Şimdi millet dışarı çıkamadığından biz para da göremez olduk artık.
Dernek Başkanı Rafet Can caminin tamamlanması için hayırseverlerden yardım istedi.
Herkesten destek bekliyoruz. Şu anda bunun duvarları yapılacak, sıvası yapılacak, minareleri yapılacak. Halısı, mihrabı, mibremi yani bunun hepsi yapılacak. Bir kişiyle bir tane hayırseverle bu iş olmuyor. 50 lira, 100 lirayla, 10 lirayla bu iş yürümüyor. Yani tabii ki bunu birileri, bir hayırseverler üstlenecek ki fedakarlık yapacağız. Tabii biz de biraz borçlanacağız. Biraz da ustalarımız Allah razı olsun şeylik yapıyorlar.